Transfer kapandı, Trendyol Süper Lig'de ikinci perde açıldı. Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray ve Beşiktaş ara transferdeki hamleleriyle kadrolarına son eklemeleri yaptı, son rötuşları attı. Biz de dört büyük takımın ara transfer dönemini kadro mühendisliği penceresinden ele aldığımız bir içerik hazırladık. Kimler gitti, kimler geldi, kimin hangi bölgesi zenginleşti, hangi mevkileri eksik kaldı. Hepsini masaya yatırıyoruz. Abone olduysanız başlayabiliriz. İşte dört büyükler ara transferin geniş özeti.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sunar.
Ocak ayında Süper Kupa zaferiyle yelkenlerini dolduran Fenerbahçe transferde de önemli hamlelere imza attı ki bunlardan bazılarının etkisini kısa sürede görmeyi de başardı. Yine en geriden başlayıp ileri doğru gidelim. İrfan Can Eğribayat'ı Samsunspor'a kiralık yollayan Sarı Lacivertliler Beşiktaş'tan ayrılan Mert Günok'u yuvasına döndürdü ve Ederson'un arkasına güvenilir bir yedek eklemiş oldu. Mert Fenerbahçe altyapısından yetiştiği için UEFA listesine de rahatlıkla yazılabilecek bir isim. Zaten pek forma şansı bulamayan Becao'nun ayrılışını saymazsak savunma hattında önemli bir değişiklik olmadı. Buradaki rotasyon aslarıyla ve yedekleriyle yeterli görünüyor. Belki Jadon yerine daha üst düzey bir sol stoper düşünülebilirdi ki oyuncunun ayrılması da gündeme geldi. Fakat ara transferde hatırı sayılır bir maliyetin altına giren Fenerbahçe bu bölgeye başka takviye yapmamayı tercih etti. Bu kış operasyonunun sonucunda Sarı lacivertlerin en fazla güçlenen bölgesi kesinlikle orta sahanın merkeziydi. Matteo Guendouzi transferiyle birlikte takım orta sahada hem pasla hem de topu taşıyarak dikine oynama becerisi yüksek bir oyuncuya sahip oldu. İsmail ve Edson bu açıdan sınırlı oyunculardı. Fred'in ise ilerleyen yaşına bağlı olarak formu gittikçe düşüyordu. Fenerbahçe geçtiğimiz sezonun başından bu yana Fred'e alternatif olabilecek çift yönlü bir orta saha ararken bu hamleyle birlikte Brezilyalı'yı tamamen gözden çıkarabileceği bir zenginliğe ulaştı. Üstelik Guendouzi ilk resmi maçında attığı golle Süper Kupa'nın kazanılmasında da önemli bir rol oynadı. Elbette maliyeti yüksek bir transfer ancak yirmi altı yaşında Lazio'nun direkt on bir oyuncusunu alıyorsunuz. Dahası Guendouzi devamlılığı çok yüksek, sakatlık geçmişi epey temiz bir oyuncu. Üstüne bir de kış transfer döneminin fiyat yükselten etkisi eklenince fiyat haliyle otuzları buldu. Guendouzi'ye partner olarak seçilen isimse onunla aynı dili konuşan ve üst düzey tecrübeye sahip olan Ngolo Kante. Açıkçası bu hamle pazartesi gününe kadar belirsizliğini koruyan bir transferdi ve Kante'nin gelmediği bir senaryoda bile Fenerbahçe'nin yeterli bir orta saha rotasyonu vardı. Kante'nin alınamaması yaklaşık bir aydır gündemi meşgul etmesi sebebiyle belki psikolojik açıdan bir hayal kırıklığına neden olabilirdi. Fakat Fenerbahçe zor da olsa transferi tamamladı. Bizzat Kante'nin bu iş için bu kadar ısrarcı olması oyuncunun Dünya Kupası öncesi daha rekabetçi ve daha göz önünde bir yerde oynama isteğinden kaynaklanıyor olsa gerek. Eh, Kante gibi bir futbolcuyu çok fazla anlatmamıza da gerek yok. Zaten tüm kariyerini özetlediğimiz bir içerik paylaşmıştık. İzlemediyseniz bu videodan sonra direkt oraya geçebilirsiniz. Her ne kadar yaşı ilerlemiş ve son iki buçuk yılını Suudi Ligi'nde geçirmiş olsa da Kante fiziksel olarak gayet iyi durumda ve bu süreçte hiç sakatlık yaşamamış olması bir artı. Bu Fransız partnerliği Fenerbahçe'nin oyun gücünü her maç biraz daha yukarı taşımaya aday.
Öte yandan Szymański'nin hemen hemen alındığı fiyata satılması da Fenerbahçe yönetimi için bir başarı. Sebastian bu kadar formsuz olduğu ve sosyal medyanın oyuncuyu değersizleştirdiği bir ortamda bile dokuz buçuk milyon euroya alıcı buldu. Fenerbahçe bir süredir bu oyuncu satma işinde rakiplerinin epey önünde. Zaten kadro dışı konumda olan İrfan Can Kahveci takımdan resmen ayrılırken Musaba'nın altı milyon euroluk serbest kalma maddesi aktive edildi ve çok çok makul bir fiyata kanat rotasyonu da güçlendirilmiş oldu. Tedesco'nun açıklamasına göre Musaba UEFA listesine yazılamayacak ve bu durum Avrupa Ligi'nde hocanın elini biraz daraltabilir. Neticede burada verilmesi gereken zor bir karar vardı ve Tedesco tercihini bu şekilde yaptı. Musaba dar alan becerisiyle ve birebirdeki etkinliğiyle Trendyol Süper Lig'deki birçok maçta çilingir rolünü üstlenecek bir yetenek setine sahip. Zaten geldiği gibi ilk on bire monte edildi ve uyum süreci oldukça kısa sürdü. Geldik en kritik bölgeye. Fenerbahçe ara transferde En-Nesyri ve Duran olmak üzere elindeki iki santraforla da yollarını ayırdı ve bu bölgeye yalnızca Sidiki Şerif'i transfer etti. Yine asıllı Fransız forvet sürat ve güç gibi nadir bulunan bir kombinasyona sahip. Fiziğini iyi kullanabilen, rakiplerinden şarj aldığında dahi kolay kolay yıkılmayan ve temasa rağmen son vuruşunu dengeli biçimde yapabilen bir santrafor. Geniş alanda oldukça etkili ve savunma arkası koşularıyla can yakabiliyor. Eksikleri elbette var. Örneğin topu bir an önce kaleye yollamak için biraz fazla istekli. Oyunun sete oturmasını, atakların olgunlaşmasını istiyorsanız Sidiki'yi bu konuda biraz dizginlemek gerekiyor. Ancak sadece on dokuz yaşında bir oyuncu olarak oynadıkça öğrenecek ve gelişecektir. Şu an için eldeki tek orijinal santrafor Sidiki ama sanırım Talisca'yı da artık santrafor gibi değerlendirmemiz gerek. Brezilyalı bu sezon bu mevkide çokça süre aldı ve her zamanki gibi o keskin skorerliğini konuşturdu. Dolayısıyla artık tam zamanlı bir dokuz numara gibi düşünebiliriz. Tedesco Leipzig günlerinden bu yana santraforsuz oyunu dönem dönem tercih eden bir teknik adam. Hatta o zamanlar önemli bir yatırım yapılan Andre Silva'dan umduğunu bulamamış ve Nkunku'yu en uçta oynatmıştı. Sarı lacivertliler için gündeme gelen isimlerden birinin Nkunku olması da bu açıdan tesadüf değil. Diğer yandan yaklaşık yirmi iki milyon euroluk bir yatırımla kadroya katılan Sidiki Şerif'in üzerine A sınıf başka bir santrafor alınmaması da bu bakış açısıyla yorumlanmalı. Evet, Fenerbahçe camiası golcüden yana biraz travmatik bir geçmişe sahip. Bu yüzden taraftarların tepkisini anlamakla birlikte bu planın da kağıt üstünde fena bir plan gibi durmadığını söyleyebilirim. Sahadaki sonuçlarını ise hep beraber göreceğiz. Tıpkı yazın yaptığı gibi sansasyondan uzak, sessiz ve derinden ilerledi Karadeniz ekibi. Fatih Tekke'nin de sık sık ifade ettiği gibi bu genç takımın üstüne şampiyonluk baskısı yüklemeden, radar altı kalmaya devam eden ama bir şekilde yarışın içinde olmayı da başaran bir takım Trabzonspor. Örneğin ligin ilk yarısında fazla şans bulamayan, bulduklarında da iyi değerlendiremeyen Serdar Saatçı, Ryan Bania gibi isimler kiralık gönderildi. Kaptan Savic büyük bir tecrübe ancak hem yaşı var hem de çok sık sakatlanabilen bir oyuncu. Bu sebeple savunma göbeğine bir takviye şarttı. Wolfsberger'den yirmi iki yaşındaki Nwaiwu beş buçuk milyon euroya alındı. bir doksan üçlük Nijeryalı bayağı sert ve agresif bir savunmacı. Daha serinkanlı ve oyun kurucu bir stoper olan Batahov'la kağıt üzerinde çok uyumlu bir ikili gibi duruyor.
Lafı açılmışken gelen çılgın tekliflere karşın Batahov'un satılmaması da Trabzonspor'un hedeflerini ne kadar önemsediğinin bir göstergesi. Fırtına için bir diğer önemli eksik sol bek mevkisiydi. Mustafa Eskihellaç devşirme bir bek. İşin hücum tarafında harikalar yaratsa da savunulması gereken anlarda dezavantaj yaşatabiliyordu. Mesela Beşiktaş maçı buna bir örnekti. Parma'dan dört milyon euroya gelen Matias Lovik ise fizikli bir oyuncu. Teknik kapasitesi sınırlı ama her kuzeyli gibi o da çalışkan ve dayanıklı. Trabzonspor İtalyan ekibinde çok fazla süre bulamayan yirmi iki yaşındaki Norveçliyi bir fırsat olarak transfer etti. Şu görüntüye göre Bordo Mavililerin stoper ve sağ beki yedekleyen net bir oyuncusu yok gibi gözükse de iki kulvarda yarışan bir takım için yeterli bir rotasyonları var. Zira Ozan Tufan'ı tam bir joker gibi düşünmek lazım. Sağ bekten stopere, orta sahadan kanatlara, hatta forvet arkasına kadar her mevkiyi oynayabiliyor. Ayrıca Okay Yokuşlu da ihtiyaç halinde stopere kaydırılabilir. Takımın orta saha ve kanat rotasyonuna yeni bir transfer yapılmadı fakat ayrılanlar oldu. Danilo Sikan Anderlecht'e satıldı, Kazım Olaikbe Konyaspor'a geri alma maddesiyle birlikte opsiyonlu kiralık verildi. Ayrıca fazla forma şansı bulamayan Cihan Çanak Gençler Birliği'ne kiralandı. Kanatların alternatifi Nwakaeme ve sezonu kapatmış gibi gözüken Visca. Fakat Trabzonspor zaten net bir dört iki üç bir takımı değil. Daha ziyade Felipe Augusto'nun Onuachu'yu ikilediği, Muçi'nin solda başlayıp merkeze doğru kat ettiği ve sol çizginin kontrolünü tamamen Mustafa'ya bırakan bir yapıdalar. Hatta Batahov'un satılmama sebeplerinden biri de bu yapıda üstlendiği kritik görev olsa gerek. Zira sol bekin ileri çıkmasıyla neredeyse ikinci bir sol beke dönüşüyordu. Ara transferde yapılan üçüncü ve son ekleme ise Konyaspor formasıyla ilk yarıda sekiz gol atan Umut Nayır oldu. otuz iki yaşındaki tecrübeli golcü profesyonelliğiyle kulübede, sportmenliğiyle soyunma odasında mutlaka olmasını isteyeceğiniz türden bir isim. Her zaman göreve hazır, her zaman pozitif katkı verebilecek bir oyuncu. Trabzonspor'un hamlelerini tek tek değerlendirmektense büyük resme odaklanmak çok daha doğru. Yaz başından bu yana yaptıkları hamlelerde ortak bir örüntü var. Yaşları on dokuz ila yirmi dört arasında değişen sekiz oyuncu alındı ve hiçbirine beş buçuk milyon eurodan daha fazla bonservis ödenmedi. Bu tip prensiplere dayalı bir transfer stratejisi izleyen kulüpleri ülkemizde ne yazık ki çok fazla görmüyoruz. Üstelik kaleci ve santrafor gibi daha stratejik mevkilerde yüksek profilli oyunculara gitmekten de çekinmediler. Bu sebeple Fırtına desteklenmesi ve sabır gösterilmesi gereken bir iş yapıyor. Dahası sahada sonuç almasını da biliyor. Rakiplerinin yarısı kadar bile harcamadan zirvenin sadece yedi puan uzağında bulunan Fatih Tekke yönetimindeki Trabzonspor hiçbir şey değilse bile büyük bir saygıyı hak ediyor. Ara transferin en hareketli takımı kesinlikle Beşiktaş'tı. Hem ayrılan oyuncuları hem de alınanları düşünecek olursak Beşiktaş UEFA organizasyonlarında yer almamasının da verdiği manevra kabiliyetiyle pek çok hamle yaptı.
Transferin son gününe dek kaleci arayışlarını sürdüren Beşiktaş, Roma'dan Devis Vasquez'i son saatlerde opsiyonlu kiralık olarak kadrosuna kattı. Vaktiyle Milan'ın da yatırım yaptığı Kolombiyalı kaleci yirmi yedi yaşında ve beklenen kariyer adımını henüz atamadı. Kalecilerin biraz geç olgunlaştığını düşünürsek belki de burada o adımı atar ve Beşiktaş'a bonservisini aldırır. Jurasek, Svensson ve Emrecan Terzi olmak üzere bek rotasyonundan üç kişi, savunma merkezinden ise Gabriel Paulista takıma veda etti. Buna karşılık Beşiktaş'ın savunmaya yaptığı ilk takviye Yasin Özcan'dı. Bu fikir Aston Villa cephesinden mi çıktı yoksa Beşiktaş tarafı mı talep etti bilemiyoruz ancak kesinlikle her iki taraf için de kazançlı oldu. Siyah beyazlılar şampiyonluk hedefinden uzaklaştığı sezonda yüksek maliyetli bir oyuncusunu verip yerine uzun yıllar faydalanabileceği yerli bir genci kadrosuna katmış oldu. Yasin sadece on dokuz yaşında olmasına karşın doksan altı maçlık büyük bir Süper Lig tecrübesine sahip. Gerek Rıdvan'ın istikrar problemleri gerekse Yasin Özcan'ın sol bekte de oynayabilmesi bu ikili burayı ligin ikinci yarısında beraber götüreceklerdir. Emirhan Topçu muhtemelen sol stoperde ilk, Felix ise ikinci adam olacaktır. Sağ stopere geçtiğimizde ise Calo'yu yedeğe alıp yerine yeni transfer Emmanuel Agbadou yazılır. Fil dişili bir doksan ikilik fiziğine göre gerçekten atletik bir oyuncu. Asıl fark yarattığı alansa defansif melekelerinden ziyade topla olan ilişkisi. Kafayı kaldırıp uzun top oynama konusunda hem becerikli hem de cesaretli. Üstüne topla birlikte alan kat edebilme özelliği de var. Gerektiğinde sağ bek ve ön libero olarak da oynayabiliyor ve hücuma katıldığında gerçekten çok iyi ortalar kesebiliyor. Ayrıca devamlılığı yüksek, nadiren sakatlanan bir isim. Eksiklerine gelirsek bazen anlık şalter kapatıp çok basit sakarlıklar yapabiliyor ki bu bir defans oyuncusu için asla istemeyeceğiniz bir şey. Mental anlamda dalgınlıkları var. Zaman zaman konsantrasyon sorunu yaşayıp maçtan kopabilen bir oyuncu. Bu durumu sert deplasmanlarda Beşiktaş'ın başına ağrıtabilir. Sağ bek için Marsilya'dan transfer edilen Amir Murillo ise ne ofansif ne de defansif tarafı ağır basan oldukça dengeli bir bek profili. otuz yaşındaki Panamalı bir seksen üç boyunda ve stoperde de oynayabiliyor. Marsilya'da son iki sezonundaki ısı haritalarına baktığımızda hem merkeze doğru kayarak hem de çizgiyi boydan boya kullanan bek rolünde oynayabildiğini görüyoruz. Yasin, Emirhan, Agbadou ve Murillo gibi bir as defans hattının muhtemelen Rıdvan, Felix, Jalo ve Taylan ile yedeklendiği yeni bir Beşiktaş ortaya çıktı. Kanatlarda da oynayabilen Gökhan Sazdağ ise kulübenin jokeri olabilir. Merkez orta sahaya geçelim. Ndidi, Orkun, Demir Ege ve Salih rotasyonundan Demir'in yedi milyon euroya satılmasıyla oluşan boşluğa Inter'den kiralanan Kristjan Asllani eklendi. Arnavut oyuncu Beşiktaş kariyerine biraz talihsiz bir başlangıç yaptı. Fakat geçtiğimiz sezona kadar Inter'de orta saha rotasyonuna girmeyi başarmış bir oyuncuydu. Simone Inzaghi'nin oradan ayrılışından sonra biraz gözden düştü. Asllani'nin en belirgin özelliği pas kalitesi. Özellikle uzun mesafeli paslarda çok başarılı.
Rafa'nın fiziksel olarak da takımdan ayrılmasıyla merkezde zaman zaman Ndidi Asllani tandemi yazılıp Orkun'un sık sık öne devrildiğini görebiliriz. Václav Černý'nin yine burada ikincil bir forvet gibi kullanılması da yüksek ihtimal. Ayrıca on numara mevki için alınan yeni transfer Junior Olaitan da var. Olaitan'ın toplu oyunda en sivrilen özelliği dribling becerisi. Fakat servis konusunda Göztepe kariyeri boyunca çok özel şeyler göstermedi. Asisti yoktu, asist beklentisi bir nokta yirmi, genel pas isabet oranı yüzde yetmiş yedi idi. Kıyas yapabilmeniz açısından şöyle bir örnek vereyim. Orkun elli üç kilit pasla Trendyol Süper Lig'in lideri konumunda. Olaitan içinse bu rakam sadece on dört. Öte yandan top rakipteyken gerçek bir antiten. Ön alan presinde çok iyi, üçüncü bölgede top kazanma ve sahipsiz top toplama alanlarında Trendyol Süper Lig'in en iyi ofansif orta sahalarından biri. Bütüncül düşünürsek Agbadou ve Asllani gibi uzun top atabilen iki oyuncunun alınması. Ön tarafta bu uzunları indirebilecek bir seksen yedi boyundaki Hyeon-Gyu Oh eklemesi ve ondan sekenleri toplayacak ya da baskı yapabilecek bir Olaitan. Serkan Reçber Kasımpaşa'da çok önemli işlere imza atmış bir futbol aklıdır. Ve tüm bunlar bana sanki bu transferlerin bir plan dahilinde yapıldığını düşündürtüyor. Bundan böyle çok daha hızlı ve direkt oynayan bir Beşiktaş takımı izleyebiliriz. Oraya kayabilecek Václav Černý'nin yanı sıra Rashica Cengiz ve solda El Bilal Toure, Jota Silva olmak üzere siyah beyazların kanat rotasyonunda zaten belirgin bir eksik yoktu. Hekimoğlu zaten yedek santrafor, dolayısıyla son olarak Tami'nin yerine gelen Hyeon-Gyu Oh'tan bahsedelim. Güney Koreli santrafor çok güçlü bir fiziğe sahip. Aynı zamanda sürati ve çabukluğu da etkileyici. Aklında sürekli kale olan, zor açılardan dahi kaleyi yoklamayı seven, sürekli deneyen bir forvet. Bu sezon attığı şutların yirmi üçünü sağ, on beşini ise sol ayağıyla atmış, yani zayıf ayağını kullanmaktan da hiç çekinmiyor. Topsuz oyunda çok etkileyici rakamları olmasa da hareketli, dinamik bir santrafor. Ancak bu transferi sadece sahadaki performansıyla değerlendirmemek lazım. Güney Koreli bir oyuncu almak endüstriyel boyutta uzun vadede Beşiktaş'a büyük katkılar sağlayacaktır. K-Things diyorlar. K-pop, K-movie, K-fashion. Kısaca Koreli şeyler ve bu K-Things hem ülkemizde hem de dünyada yükselen bir pazar. Ayrıca Güney Kore sadık ve kitlesel bir taraftar grubuna sahip olduğu için bu transfer kulübün dijital etkileşim oranlarını ve global marka değerini de yukarı taşır. Heung-min Son elbette üst düzey bir futbolcuydu ama dünyanın en iyilerinden biri olduğunu söyleyemeyiz. Fakat son olarak L A F C transferi sonrası Amerikanların K-Things'e olan ilgisinden sebep Messi ve Ronaldo'yu bile sollayarak dünya genelinde en çok forması satılan oyuncu oldu. İşte Hyeon-Gyu Oh'a ödenen on dört milyon euroyu bu çerçevede ele aldığımızda kulağa daha makul gelen ticari bir hamle olarak değerlendirmek mümkün. Ki oyuncu eğer burada biraz da iyi bir performans gösterirse sırf Asya pazarına girmek isteyen Premier Lig kulüpleri Beşiktaş'a ödediğinin iki katı bir teklifle gelebilir. Sergen Yalçın'ın bu yeni malzemelerden nasıl bir yemek ortaya çıkaracağını hep birlikte göreceğiz. Beşiktaş için artık yeni bir dönem başlıyor.
Belki de yazın yapması gereken bazı hamleleri kış transfer dönemine sarkıtan Galatasaray hem savunma hem kanat hem de orta saha rotasyonunu zenginleştirerek kadrosundaki eksikleri giderdiği bir transfer dönemini geride bıraktı. Bildiğiniz gibi sarı kırmızıların kalesinde ve defansının merkezinde bir değişiklik yok. Sol bekte ise dönüşümlü olarak oynayan Eren ve Jakobs sahada oldukları her maç çok tatmin edici performanslar çizdi. Arda Ünyay ve Kaan Ayhan'ın, Bardakçı ve Davinson'un tam ikamesi olmadığından belki de kadroya bir stoper daha eklenebilirdi. Ancak biliyorsunuz Mario Lemina ne zaman stopere geçse harika bir performans çizmişti. Ve aslında orta sahaya yapılan Nhaga takviyesi ihtiyaç halinde Lemina'yı stoperde kullanmayı da sağlayacak. Üstelik son gün gelen Sacha Boey, sakatlığı düzelen Singo'nun da stoper olarak kullanılmasına olanak sağlayacaktır. Sacha zaten yakından tanıdığımız biri ki fizikseli hala hatırladığımız gibi ise bilhassa geçiş savunmasında Cimbom'un gücüne güç katacaktır. Ancak Bayern'de geçirdiği iki sezonda beş farklı sakatlıktan toplam kırk bir maç kaçıran Sacha için en büyük soru işareti sağlıklı olup olmayacağı. Kesin olan bir şey varsa Galatasaray Juventus maçlarına sağ bekte Kaan, sol bekte Berkan'la çıkmayacak. Sarı Kırmızıların bu sezonki en büyük sorunu yoğun seyahat ve maç takviminin getirdiği yorgunlukla son yarım saatlerde sık sık oyundan düşmesiydi. Hatta bu sebeple kaybettiği puanlar da oldu. Galatasaray ligde kalesinde gördüğü on dört golün altısını altmış ila doksanıncı dakikalar arasındaki yarım saatlik dilimde yedi. İşte bu tür anlarda orta sahadaki mücadele gücünü arttırmak, yorulanları dinlendirmek gerekir. Ancak Galatasaray kulübesinde böyle bir isim yoktu. Sara ve İlkay teknik kaliteleri ve oyun zekaları yüksek oyuncular olsa da enerjileri ve defansif katkıları sınırlı. Lemina üst üste maç oynadığında sakatlık problemleri yaşayabilen, Torreira ise üç buçuk yıldır anormal yük taşıyan bir isim. Hani amacım kötüyü çağırmak değil, onun alternatifsizliğini vurgulamak. Şayet Torreira'ya bir şey olursa Galatasaray orta sahası çöküyor. Geçen sezon oynamadığı Kasımpaşa bu sezon sarı kart cezalısı olduğu Gaziantep maçında puanlar kaybedildi. İşte on sekiz yaşındaki Renato Nhaga bu açıdan çok doğru bir profil çünkü burada nicelik açısından pek bir problem yoktu. Sadece rotasyonu derinleştirecek, yorgunluk gibi durumları bertaraf edecek dinamik, enerjik bir oyuncuya ihtiyaç vardı. Nhaga bu ihtiyaçların büyük bölümüne cevap veriyor. İkili mücadele gücü yüksek, çift yönlü bir orta saha oyuncusu. Topla dikine alan kat etme becerisiyle de Cimbom'un oyun kurulumuna ayrı bir zenginlik katacaktır. Henüz seviye olarak değilse de profil olarak Badou Ndiaye ya da Gedson Fernandes'e benzer bir oyuncu olarak düşünebilirsiniz. Bir diğer halledilmesi gereken mesele santraforun arkasındaki üç pozisyonun alternatifsiz olmasıydı. Bu durum kulübenin çok zayıf olmasının yanı sıra Barış, Yunus ve Sané üzerindeki yükü de arttırıyordu. Üstelik kulübedeki tek opsiyon Ahmet Kutucu'ydu. Yunus'un sakat olduğu dönemde Galatasaray'ın ne kadar zorlandığını hatırlayın. Noa Lang eklemesi özellikle sol kanada çok ciddi bir rekabet getirecektir. Barış Alper Yılmaz gibi fiziğiyle oynayan bir kanat oyuncusuna göre daha teknik, pas alışverişine daha çok katılan ve dar alan becerisiyle öne çıkan bir oyuncu Lang. Sadece derinlik değil, farklılık da getiriyor.
Tercih edilmesi halinde sağ kanat ve on numara pozisyonlarında da kuvvetli bir alternatif. Asprilla ise iki bin üç ve sonrası doğumlu kontenjan kullanılarak kadroya katıldı. Orijinal mevkisi sağ kanat ve elbette kimse Leroy Sané'den formayı almasını beklemiyor. Ancak Sané'yi her maç on beşer yirmişer dakika dinlendirip taze kalmasını sağlaması bile faydalı olacaktır. Ayrıca o da on numara pozisyonunda oynamışlığı olan bir oyuncu. Kolombiyalı kesinlikle yetenekli ama hala ham. Topu her ayağına aldığında sizi heyecanlandırabilir ama atak finalleriyle hüsrana da uğratabilir. Bakalım Galatasaray'da bu karar mekanizmasını geliştirebilecek mi? Gladbach altyapısından transfer edilen on sekiz yaşındaki Can Armando Güner ise doğrudan A takım için yapılmış bir transfer olmayabilir. Zira onun pozisyonu da sağ kanat. Bu arada Singo'nun iyileşmesi ve Sasha'nın takıma katılmasıyla Galatasaray santraforunun arkasındaki bu üçlü slota aslında gizli bir ekleme daha yapmış oldu ki o isim milli takımında da bir ofansif orta saha gibi oynayan Roland Sallai. Kulübede olduğunda Okan Buruk için neredeyse her yeri yedekleyebilen bir süper joker olacaktır. İlkay ama özellikle Sara ofansif orta saha için de çok kuvvetli alternatif. E Osimhen ve Icardi'den oluşan santrafor rotasyonu benim diyen nice büyük Avrupa kulüplerinde yok. Yani uzun lafın kısası Galatasaray'ın kağıt üstünde belirgin bir eksiği kalmadı. Berkan ve Yusuf Demir'in ayrılması, Arda Ünyay'ın ise tercihen kadrodan çıkartılmasıyla UEFA Şampiyonlar Ligi A listesinde tam üç kişilik boşluk oluştu. Ve Galatasaray transfer ettiği Boey, Nhaga, Lang ve Asprilla olmak üzere dört yabancıdan üçünü kadroya yazabilecekti. Nhaga dışarıda kaldı. Verimli ve rakiplerine göre daha düşük maliyetli bir operasyon yapan Sarı Kırmızılılar belki bu kış sansasyon yaratmadı ama üç kulvarda yarışabilecek mantıklı bir kadro kurdu.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sundu.